Evet millet, 10. sınıf 2. dönem 1. matematik yazılı soruları. Şimdiden başlayalım dedim. Erkenden yazılıya hazırlanalım. İyi bir not alalım. Birkaç yazılı sorusu daha atacağım sizlere ama bununla beraber hazırlanmaya başlıyoruz. Önce ben buraya S dedim. Şuraya da K dedim. Dörtgen alanı. S'i bulayım. S zaten kolay. Dik üçgenin alanı 5 çarpı 12 bölü 2'den. Şunlar birbirini gıdıklar. 6 kere 5 30 birim kare. Peki K'yı buluyorum. K'yı sinüs teoreminden buluyorum. Dikkat. 1 bölü 2 formülden 6 çarpı 10 çarpı sinüs 150. Şunu gıdıklar 3. 3 kere 10 30 çarpı sin 150 nedir arkadaşlar? Sin 30'a eşit. Şu vatandaş sin 30. Sin 30'da nedir? 1 bölü 2. O da şunu gıdıklar 15 birim kare buradan gelir. O zaman 30 artı 15 eşittir 45 birim kare bizim dörtgenimizin alanıymış. İkinci sorumuz arkadaşlar, bu kuralı hatırlayacağız. Dikkat edin, şunu şöyle aşağı doğru açtım ben. O zaman şunu unutun. Şu geldi 6 buraya. D buraya geldi. 8 de buraya geldi. Neydi kural? Şunun karesi, şunun karesi, bunun karesi, bunun karesine eşit. O zaman şöyle. 10'un karesi artı 6'nın karesi eşittir A'nın karesi artı 8'in karesi. 136 değil mi arkadaşlar? Evet. A kare artı 64. Şutla 64'ü karşıya A kare eşittir 72. Buradan da 36 çarpı 2'den 6 kök 2 birim bizim A'mız. Üçüncü sorumuz paralel kenar sorusu arkadaşlar. Hemen şuradan bakın Z kuralından çendiği buraya indirdim. Noktayı buraya indirdim. Bakın burada ikizkenarlık var. Şurada da ikizkenarlık var o zaman. Şu 6 ise bu 6. O 6 ise bu 6. O 6 ise bu 6. Şura ne oldu arkadaşlar? 12 oldu. Şurayı dikimi verdim. Nereden biliyorsun diyorsun. İki iç açı ortay arasındaki açı 90 derece arkadaşlar. Paralel kenarda. O zaman başlıyorum. 90'ın karşısında kim var? 12. 12'nin karesi eşittir 8'in karesi artı x'in karesi. 144 eşittir 64 artı x'in karesi. 64'ü şutla 80 eşittir x'in karesi. X eşittir 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 birim olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Evet, bu soru biraz kazık. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi şurayı 1, 2, 3, 4 parçaya, burayı da 3 parça ayırmışız. 4 kere 3 12'de buluşturmaya çalışalım. Ben şimdi şöyle yapayım. IH'ye A diyelim. Şurada A olsun. Hatta A mı diyelim? Evet, A diyelim. Burada A olsun. 1A, 1A, 2A. Ya da şöyle yapalım. Şuraya 2A diyelim. Buraya 2A diyelim. 2, 2, 4A. Şurası da onun 4 katı olduğu için 8A. 12A mı oldu? 8, 10, 12A. Burayı da o zaman 3A, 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 3A diye parçaladım arkadaşlar. Sonra şu dörtgeni üçgenlere bölüyorum. Bakın kafanıza göre bölün. Hiç fark etmez nereden böldünüz. Şuralardan bölün. İşte böyle yeter. Şimdi tüm alan 96'ymış. Bak şimdi ben yazıyorum şimdi tüm alanı.
Şöyle hatta eslemeye başlayalım. 3A'ya 3S, 3A'ya 3S, 2A'ya 2S, 3A'ya 3S, 8A'ya 8S, 3 3 6A'ya 6S, 2A'ya 2S. O zaman 6, 8, 16, 19, 21, 3 de burada var. 24S A, B, C, D'nin alanı. O zaman 24S neye eşit? 96 S ne buradan? 4. Peki S4 ise bize kırmızıyı sormuş. Taralı alan 3, 8 daha 11S. 11 çarpı 4'ten 44 birim kare olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. Geldik yamuk sorumuza. Hemen yamukta ne yapıyorduk arkadaşlar? Güzel açı varsa 30, 60, 45 gibi dik atıyorduk. Güzel açı yoksa paralel atıyoruz. Şuradan paralel atıyorum bak hemen. Şöyle. Oraya 100 ise buraya 100. O zaman şu 80. Şu 80. Şuraya ne kaldı arkadaşlar? 80 kaldı. Peki bura 6 ise bura 6. Şura 3 ise bura 3. Buraya tekrar 6 kaldı. İkizkenarmış. 180'den 80'i çıkardım 100. 2'ye böldüm arkadaşlar. 50 50 şu tabanlar. Bura 50. Şurada 50. O zaman bizim x ne olmuş arkadaşlar? 50 derece olmuş. Geldik 6. sorumuza, dik yamuk. Yükseklik H. Dik yamukta hatırlarsanız köşegenler dik kesişirse yüksekliğin karesi alt ve üst tabanların çarpımına eşittir. Yani yüksekliğin karesi 9 çarpı 4'e eşit. Yani buradan h nedir arkadaşlar? H kare 36 ise h nedir? 6. Peki h 6 ise alanı nasıl bulacağız? Alan alt taban artı üst taban. 9 artı 4 çarpı yükseklik bölü 2. Şunu gıdıklar 3. 3 kere 13 39 birim kare olarak karşımıza gelecektir. 7. sorumuz şu açı şuraya eşit. Ondan sonracığıma şura 90 derece. Ne yapalım arkadaşlar bunda? Dikdörtgen demişiz. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şura tekrar A. Şura 90 zaten. Şura tekrar A demeyelim de ona, değil mi? Karışıyor. Şuna X diyorum. X diyorum. Şuna Y diyorum. Şura 90. Şura tekrar X. Bu da tekrar X. Zaten bu ikizkenarmış gördüğümüz gibi. O zaman buralar kaçar derece? 45'er derece. 90, 45. Şu da 45. Bu da 45. O zaman burası 4 4'müş. Burası 10 ise burası 10'muş. İkizkenar olduğu için burası da 10'muş. A'yı soruyor. İkizkenar üçgende yan kenarlar 10 10 ise hipotenüs neydi arkadaşlar? Kök 2 katı 10 kök 2 birimmiş. Evet, bir yanlış yaptık biraz.
Bir daha anlatayım o halde hızlıca. Şimdi arkadaşlar burada açıortaysa bu x'e bu da x. Açıortaydan bu da x. O zaman 90 bu açılar x x'e demek ki bunlar 45 45. Peki 90 45 bura 45, 90 45 bura 45. Bura 4 ise bura 4, bura 10. Burada 10. İkizkenar olduğu için burada 10. 10 10 10 kök 2 buradaki A'mız. Geldik 8. sorumuza. ABCD kareymiş. 90 şuraya x dedim. Şuraya y dedim. Tamam 90 olduğu için bura x, 90 bura tekrar y. Arkadaşlar iyi bakın. 90'ın karşısında karenin kenarı var. 90'ın karşısında karenin kenarı var. Bu iki üçgen eş üçgen arkadaşlar. Eş üçgenler var. O zaman mesela burada y'nin karşısında 6 varsa buradaki y'nin karşısında ne olacak? 6 olacak. O halde burada x'in karşısında 10 varsa burada x'in karşısında 10 olacak. Neyi bulacağız biz artık? Şu karenin bir kenarı AB'yi bulacağız. Ben buraya AB neyse AB olarak aldık. Şunu AB olarak aldık. Hemen şurada pisoyu patlatıyorum. 10'un karesi artı 6'nın karesi eşittir AB'nin karesi. 136 eşittir AB'nin karesi. 136 yaklaşık ne olarak çıkar ona bir bakalım. AB eşittir arkadaşlar. 136'yı çarpanlarına ayırayım. 2'ye böldüm. 65, 68 2'ye böldüm. 34 2'ye böldüm. 17 o da gitmez, yürümez arkadaşlar. O zaman 2 kök 34 birim olarak karşımıza gelecektir. Tabi üçgenlerde eş üçgenlik, eş durumları var. Buna dikkat edelim. Eşkenar dörtgende biliyorsunuz eşkenar dörtgenin en temel özelliği nedir? Köşegenler dik kesişiyor ve köşegenler birbirini ortalıyor. 16, 12, 6 daha 18 yarısı nedir? 9. O zaman burada 9'dur. Aşağısı da 9 olacak. O zaman şuraya ne kaldı arkadaşlar? 3. Burada özel üçgen bakın 3, 4, 5 üçgenden burada 4'tür. Şurada pisoyu patlatacaksın. A'nın karesi eşittir 9'un karesi artı 4'ün karesi. A'nın karesi nedir arkadaşlar? 81 artı 16'dan A kare eşittir 97'den A eşittir kök 97 birim olarak karşımıza çıkacaktır. Eşkenar dörtgenin en temel özelliği neydi? Köşegenlerin dik kesişmesiydi arkadaşlar. O yüzden şöyle diğer köşegeni çizdim, dik kesiştirdim. Köşegenler birbirini ortalar dedim. 12 6 daha 18 yarısı 9 yarısı 9 dedim. Şuraya 3 geldi. Özel üçgenden yürüdü zaten. Geldik deltoid. Şimdi arkadaşlar deltoid'de biliyorsunuz ne demiş? AB AD eşitmiş. Şura şuraya eşitmiş deltoid. O zaman şu şuna eşit. İşte vermiş BC DC 5'miş onlar. Şu 5. Şu da 5. Şuna x derseniz şu da x. Şuraya y diyelim o halde. Bir yeri daha vermiş. FC'yi 10 vermiş. Şuraya 10 vermiş arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz deltoid'de şu simetrik asıl köşegen. Bu açıortaydı. O halde açıortay teoremi uygulayalım bakalım şu üçgende şöyle. Açıortay buraya düşmüş arkadaşlar. Başlıyorum. 5'in x oranı 5'in x oranı eşittir 10'un x artı y oranı. 10'un x artı y oranı. Hemen şunlar birbirini gıdıklar. 2'ye 1 kalır.
Buradan 2x eşittir x artı y'den. X de buraya atarsak ne yaparız arkadaşlar? X eşittir y'ymiş. Peki x y ise AB'yi soruyor bize. AB nedir arkadaşlar? AB bölü DF'yi soruyor. AB'miz x, DF'miz y, o da x. X bölü x'ten 1 oluyor arkadaşlar. Bir daha bir kontrol edelim. FC 10 dedik, açıortay buraya düştü. 5'in x oranı 10'un x artı y'ye oranı. 5'e böldüm 1, 2, 2x eşittir x artı y, x eşittir y oldu. Bana neyi sormuş? AB'nin DF'ye oranı. AB x, DF de y, y de x eşit olduğu için x bölü x'ten 1'miş arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olacaktır. Diğer videolarla tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olmaya devam lütfen, destekleri ihmal etmeyin.